Kırmızı et sektöründe üç milyar liralık kayıt dışı kazanç ortaya çıktı. Peki bu devasa rakam nasıl gizlendi? Vergi Denetim Kurulu sektörün en büyük dört kırmızı et firmasına yönelik kapsamlı bir inceleme başlattı.
İşlenmemiş gıda, akaryakıt, demir çelik, tütün ve kuyum sektörlerinin ardından gözler kırmızı et sektörüne çevrildi.
Ekipler ilk aşamada dört büyük mükellefe ait büyükbaş hayvan üretim yerlerinde fiili sayım gerçekleştirdi. Bu üreticilerin yedi ildeki tesislerinde saha denetimleri yapıldı ve sayımlar diğer illere yayılarak devam edecek. Vergi müfettişleri, gelir uzmanları ve veteriner hekimler koordinasyonunda yapılan denetimlerde canlı hayvan varlığı ve küpeleri kontrol edildi. Riskli bulunan mükellefler vergi incelemesine alındı ve üç milyar liralık kazancın kayıt dışı bırakıldığı belirlendi. Hazine ve Maliye Bakanlığı sektöre yönelik saha çalışmalarını genişletmeye hazırlanıyor. Bakan Mehmet Şimşek, vergi adaletini sağlamak ve adil rekabeti korumanın öncelikleri arasında olduğunu vurguladı. Kayıt dışılıkla etkin mücadele ederek sektörün sağlıklı gelişmesini sağlayacağız. Adil rekabet ortamı için piyasa bozucu fiilleri tespit ediyoruz.